Arkadaşlar merhaba. Şimdi neymiş cihazımız abi? Samsung on iki sıfır beşlerden galiba. Bunun sim e, yuvasındaki, bakın burada iki adet kopuk, burada iki adet kopmuş. Bunun sim yuvalarını bir tanesini değiştireceğiz. Normalde burada üç tane tırnak, arkada da tırnaklar var ama maalesef e, kırılmış. Bunlar neden kırılıyor arkadaşlar? Şu yüzden kırılıyor. Bu kesilmiş hatlar var ya arkadaşlar.
Şey anlamıyorum.
Kesilmiş hatları çıkartıp takarken oraya maalesef çok takıntı yapıyor ve hat yerinin kırılmasına sebep oluyor.
Evet, ee, kanka bu akşam çıkıyor. Bu akşam on buçuk, on buçukta geliyor. Sabah altı buçukta çıkıyor.
Evet.
Ha, aynen beşe kadar takıldım böyle. Televizyon falan. Ha? Yani çalışıyor. Ç
Şimdi kapağımızı açıyoruz.
İşinde
Yalnız bir tane vidanın arkadaşlar yalama olmuş galiba. Çünkü
şey,
tam olarak gelmiyor. Dönüyor ama boşa dönüyor.
kanka bu akşam bu
Muhtemelen kırılmış.
Ben senin gözlerini bana başladı. Öyle güzel. Kanka şey var. E, mahalle, bizim mahalledeki İbo vardı ya.
Açtık arkadaşlar. Şimdi burada
Şey var.
şuradaki tırnakları öncelikle kaldırıyoruz. Ekran tırnaklarını kurtarıyoruz arkadaşlar. Gerçi onu almasak da olur. Şu kasanın tuttuğunu alsak yeter. Şimdi burada işlem yaparken arkadaşlar ekranı muhakkak ve muhakkak ayırmayı unutmayalım. Çünkü sıcaklık verdiğinizde bu ekrana ısı verir ve ekranda maalesef sıcaklık lekeleri kadar ekranı bakın tersi alıyorum, tamam mı? ikiye değiştireceğiz. Bakın arkada ayaklarda üç tanesi dolu. Bu da önde de üç tane dolu. Ama burada gördüğünüz gibi e, arka ayakların bir tanesi var, iki tanesi boş. Yani kırılmış. Tekrardan dediğim gibi arkadaşlar bunlar neden kırılıyor? E, kesik hatlar içeride takılı kalıyor. Tabii müşteri zorluyor. E, maalesef kırılmaya sebep oluyor arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım.
Şimdi arkadaşlar ısıtıcı öncelikle şuradaki ayaklar kalkmasın diye, bunlar arkadaşlar çabuk kalkıyor. Kalkmasın diye şu işlemi yapmanızda fayda var. Şuradaki ayakları öncelikle arkadaşlar
Gittim yani.
lehimle canlandıralım ki
Ben bir aramak için kullanıyorum.
sökerken patlamasın arkadaşlar.
Numara çaldım.
Yoksa yollar kopuyor. Yollar koptuğu zaman da uğraş, hat çek. Önceden yap ki hat çekme arkadaşım. Şu hatta yanda da bir tanesini şöyle bir ısıtalım. Şöyle. Şu iki tırnağı da ısıtalım arkadaşlar. Aynen böyle.
Hemen
Şimdi gelelim ısı makinemizi açalım. Isı makinemizden önce bizim demirimiz nerede? Evet, demir kayıplardı arkadaşlar. Neyse. Şöyle yapacağız. Normalde anakartı sıkıştırmak istiyorum ama sıkıştıramadık.
Ha?
Şimdi arkadaşlar ısıtıcıyla şuralar şöyle bakın. İsterseniz şeyle kullanabilirsiniz. Şöyle maket bıçağı da kullanabilirsiniz. Yani altına girip kaldırmak için. Başka bir maksat yok. Şöyle biraz sıcaklığı arttırmak istiyorum. Evet, ısıyı da arttırma, şey, havayı biraz arttırmak istiyorum.
Senin de evine bir sağlam bir
Şurada önemli olan arkadaşlar şuradaki e, teneke olan kısmı kaldırmak tabii önemli olan. Zaten alt taraf plastik, tenekeyi kaldırdıktan sonra plastik zaten e, ısıtarak
Bir de kendi arabası öyle.
halledebileceğiz.
Ondan sonra oradan da oradan araba alıp
Evet, şöyle halledelim hemen. Şöyle bakın. Şuraları böyle kaldırabiliriz arkadaşlar. Şöyle sıyırma yapabiliriz. Ayağım bir tanesi kopmuş maalesef. Şimdi bu ayak nereye gidiyor?
Arabaya ben de bilmiyorum.
Kanka ne?
Bir şeyler ama
Anlatamıyorum. Abi. Ha? Kanka kanka ya.
Bir dakika. Şöyle yapalım.
Keşke kanka.
Yok, kopmamış arkadaşlar. Üzerindeki lehim sadece sıfırlanmış. Yani sıkıntı yok yani. Evet, şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar
Ama bu arada zaman yaklaştıkça, gitmeye yaklaştıkça daha da gitmeye başlıyor. Yapacak bir şey yok. Yani. Hmm. Yapacak bir şey yok oğlum. Yani kanka ben gideceğim. Bir, bir şeyler deneyeceğim. Şoför olacağım. Hakim olamıyorum. Ha? Valla. Ben de yok. Ne yok? Kanka denerim bir şeyler ya. Niye?
şey bulamadık ya. Neydi? Arkadaşlar lehim telimizi bulamadık. O yüzden şu şekilde
Nasıl yani?
biraz flux sürüp şuradaki şeyleri almak istiyorum.
Evet.
Normal lehim teliyle şu e, bacakları çektirmemiz gerekiyor aslında ama lehim teli şu an maalesef hazırda yok.
Kanka Berat'ın annesi.
Şöyle hemen
Vallahi herkes bilir ya. Ama
lehim telini bulamadım ya. Böyle bir şey var mı arkadaşlar? Şey lehim teli diyorum. Lehim alma teli arkadaşlar. Lehim alma teli maalesef ortalıkta gözükmüyor. Bu da müşteri şu an acil bekliyor.
Sağ solda da yok ama neyse. Ayaklar arkadaşlar birleştirir yani normalde e, temizleyip yapması tabii daha daha avantajlı. Çünkü hat şeyin e, yukarı kalkmasını engelliyor. O yüzden yani başka bir şey değil. Şimdi bakın. Şöyle yapacağız. Aynen. Şöyle yapacağız.
Alo.
Hı. Isıtarak bastıracağım arkadaşlar. Çünkü lehim teli alma teli olmadığı için ısıtıp baskı uygulayıp yerine oturtmam gerekiyor. Havada kalmaması için. Evet. Şu an oturdu arkadaşlar. Evet.